Bakın içeri ne girdi. Ve aniden tavana tırmandı. Eusprassus, kaya avcı örümceği, gece avcısı. Tavanda bile koşar o. O kadar hızlıdır. Bakın. Düz duvarda koşuyor. <coughs> Bunu nasıl indireceğiz aşağıya? Erkektir bu muhtemelen. Şahane bir örümcek. Çok iyi, çok iri. Çok büyük. Tavana tırmandı ya. İn lan aşağıya.
Ay. Aa!
<laughs> Bak nereye saklandı. Attı kendini.
Allah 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 Allah. Nereye gitti?
Oo, şunun büyüklüğüne bak. Şu bacak açıklığı on santim.
Nerede?
Şurada. Çık. Çık, izin ver.
Ya onu şeye alsana sen bir
Ey yavrum ey be.
Ay.
İşte bu korkutur adamı. Aslında tamamen zararsız insan için. Şunun büyüklüğüne bak. Kaya avcı örümceği. Bunu bir şeyin içine alalım onu.
Aman aman aman.
<laughs> Şu elimle karşılaştırın arkadaşlar bakın. Büyüklüğüne bakın. Korkmayın. Korkulacak bir örümcek değil ama korkutur.
Korkutuyor ama.
Çok iri. Görüyor musun? Düz camda koşuyor.
Aman çok fena.
Camda koşuyor ya. Ey yavrum.
Ay ama çok güzel.
Harika ya.
Telefonda daha güzel gözüktü.
Ha.
Ha, ben göremiyorum şeyde kamerada.
<laughs> Camdan cam.
Aman yarabbim.
Acayip bir ko- koşma yeteneği var bunun şeyine.
Ay, her taraf kayalık taş ne olacak?
Avucumun içinde şu anda.
Zarar vermedi.
Şuna bak ya. Verir miyim onu ben ya? Tatlı bu.
Kolu bacağı kopmasın.
Hadi gel. <laughs>
Camdan göndersene onu.
Ha?
Camı açalım gönder istersen.
Şu camı aç. Şurasını aç. Kızım sen nereye girmişsin ya?
Allah!
Vallahi düğmeler gelir.
Allah! İçeri bunlar giriyor. Eyvahlar yarabbim.
Gel avucumda kal. Avucumda kal. Çok hızlı. Hı. Güzel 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 güzel. Kapıyı aç, öbür kapıyı.
Ya.
Bu taraftan geldi zaten.
Bakın arkadaşlar, hiçbir tehlikesi yok.
Bir dakika ya.
Hiçbir tehlikesi yok. Ama çok büyük bir örümcek olduğu için korkutur.
Ay deseni çok güzelmiş.
Çok güzel bacaklarını zaten bu kılıflarını görüyordum ben yıllarca bunu.
Hmm, ben hiç, hiç bu kadar seçememiştim.
Kuru kafa gibi duruyor önde önden bakınca. Dur çıkaralım dışarı. <laughs> Korkma korkma.
Ya atlar matlar şimdi ür, ürperiyorum.
Atlar. Bulandı. Ha. Hadi bakalım.
Ama onu tavuğun gitmeyeceği bir yerde olsa tavuk onu.
Bunu bulamaz. Hop gitti aşağıya.
Gitti mi?
Gitti gitti.
Emin misin?
Bilmiyorum, gitti galiba. Kolumda değil, atladı.
Ha.
Atlar zaten. <laughs> İyi parası.